Kırmızıya meyletme. Sakın yanılma sakın. Kırmızıya meyletme.
Burası Şadoğlu Konağı. Bu konağın tam 14 odası var. 4 de avlusu. Başkaları için bir saray olabilir burası. Benim içinse bir hapishane. Ben burada doğdum. Ama bu konak hiçbir zaman benim yuvam olmadı. Ne dedemin torunu olabildim ne de bu evin kızı. Nasuh dedem beni hiç sevmedi.
Ben bu konakta her zaman itip kakabilecekleri bir çocuktan başka bir şey değildim. Hala da öyleyim. Bu yüzden küçükken anamın anlattığı masaldaki kuş olayım. Uzaklara uçayım isterdim hep. Mavi, ben geldim oğlum. Oğlum. Ay, kaçalım mı yine? He? Alıp başımızı gidelim mi bu konaktan? Ay. Şş, Mavi, sessiz. Duyurmayalım kendimizi. Oo, dur dur dur. Aferin. Aferin, aferin sana. Ama artık küçük bir kız değilim. Bir gün uçup gideceğim buradan. Ve evimi bulacağım. Sadece bir mucize bekliyorum. Kimse inanmasın isterse. Ben o mucizenin geleceğine inanıyorum. Dua ediyorum her gün. Kuşu karıncayı bile unutmayan Allah beni mi unutacak diyorum. Biliyorum ben. İnsan gerçek olmayacak bir şeyi hayal edemez ki. Bir yerlerde doğan gün gibi benim için de bir mucize doğacak. Gelip beni bulacak. Çünkü ben de onun mucizesiyim. Oho.
Gel. Burası masal gibi değil mi Mavi? Sen de çok seviyorsun değil mi burayı? Ben onu bekliyorum. O da beni arıyor bir yerlerde. Gelecek. Ve beni evime götürecek. Hadi oğlum, gün doğuyor. Dönelim artık. Heh, üzüldün mü? Üzülme, gene geliriz. Allah evdekiler uyandıysa yanarız ha. Hele Nasuh dedem. Hele hele sen nereden gelmektesin? Ben sana bu evden izinsiz çıkılmayacak demedim mi? Hadi oğlum, hadi geç kaldık. Yürü.
Evvel bağban idim dostun bağında. Evvel bağban idim dostun bağında.
Sana Şadoğlu masalını anlatayım mı? Bir zamanlar Hazar diye gök gözlü bir adam varmış. Öyle kötüymüş ki bu adam. Bir sabah çıkıp gelmiş, küçük oğlanın babasını öldürüp anasını da kaçırmış. Kendisi için istiyormuş kadını. Kadın teslim olmayınca hiç acımadan öldürmüş. Anacığı ölünce küçük çocuk hem öksüz hem de yetim kalmış. O canavar anasıyla babasını, doğmamış kardeşlerini, yaşayacağı güzel günleri çalmış çocuktan. Bunu yapan kötülüğün adı neymiş peki?
Şadoğlu. Ben bebeğim babaanne, o Şadoğlu'nu öldüreceğim.
Yok aslanım, öldürmeyeceksin. İnsan bir kere ölür. Onlar her gün ölmeli. Öldürmekten beter edeceksin o Şadoğullarını. Ananın da babanın da intikamını ancak öyle alırsın.
Ya kardeşim çıkılır mı öyle, eziliyordun neredeyse. İyi misiniz? Hanımefendi. Reyyan Şadoğlu. Hanımefendi. Hanımefendi. İyi misiniz? Uyanın. Tamam. Hanımefendi. Dur dur dur, kapamayın gözlerinizi. Hadi. Hadi açın.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.